Geleceğe Yatırım kanalından herkese selamlar değerli dostlarım. Yayına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere dünden bugüne elde edilen, yani dün paylaştığım videoda elde ettiğimiz iki tane hissenin başarısı var arkadaşlar. <coughs> Pardon. Bir tanesinde artı %10, diğerinde de artı %5 yakaladık. O hisselere paylaşacağım. Onun dışında bu videoda sizlere iki tane alarm kurulacak, iki tane yükseliş beklediğim hisse var. Onları paylaşacağım. Yükseliş beklediğim hisseleri videonun sonunda ele alacağım arkadaşlar. Bu kanalda paylaşılan bilgiler yatırım tavsiyesi içermiyor. Tamamen eğitim amaçlıdır. Al sat tut tavsiyesi içermiyor arkadaşlar. Öncelikle onu belirteyim. Onun dışında alarm kurma nedir? Onu kısaca anlatayım yeni izleyen arkadaşlarımız için. Burada arkadaşlar bu kanalda ben çizimlerim sonucu işte düşen trend kırılımları, yatay trend kırılımları, yükselen trend kırılımlarına alarm kurduruyorum sizlere. Yani tam Fibo direnci üzerinde kırılımlarda kırılım geldikten sonra alarm kurduğumuz için yükselişler başlamadan yakalama imkanımız oluyor. Gayet de güzel çalışıyor bu sistemimiz. Yani ben sizlere seviyeleri belirtiyorum arkadaşlar. Videoyu durdurup akşam 6'dan sonraki kapanışta o seviye üzerinde kapanış geldiyse son videoya, YouTube'da yayınladığım son videoya yorum yazıyorsunuz arkadaşlar. O şekilde ben grafiği güncelleyip alarm çaldığı zaman yükseliş beklediğim hisseleri dahil ediyorum diyorum. Ve devam ediyorum. Bu videoda arkadaşlar dediğim gibi iki alarm çalacak. İki yükseliş beklediğim hisse var. Bir de dünden bugüne ele aldığım iki tane yükseliş gelen hisseler var. %10 ve %5 olmak üzere. Bugün Merkez Bankası faiz indiriminde bulundu arkadaşlar. 250 baz puan indirdi. Beklenen de zaten o civardaydı. Ve faizler %45'e düştü. Onun dışında piyasada zaten beklenti bu yöndeydi. Moody's'in bir not arttırımı var hafta sonuna doğru. O da zaten borsamız için olumlu bir etki edecektir. 10.122 önemli bir seviyeydi. Bugün oraya yakın kapattı arkadaşlar. %0.07 artışla 10.112 ile kapattı. Birinci direnç 10.262, ikinci direnç 10.516. Destek seviyelerimiz ise aşağıda bakıyorum. Şu arada bir destek daha var. Onu da hemen çizeyim. Birinci desteğimiz 9.977. İkinci desteğimiz 9.814 seviyesi arkadaşlar. Şimdi onun dışında arkadaşlar diğer endekslere bakacağımız zaman yan tahtalar endeksi 0.68, bankacılık endeksi zaten dün fiyatlamıştı. Bugün %2 eksiyle kapattı o yüzden. Sanayi endeksi %0.75, holding %0.73 artı, hepsi artı zaten çoğu. Sigortacılık endeksi 0.08 artı, gıda endeksi, gıda şirketleri endeksi %0.49 artı arkadaşlar. Onun dışında şimdi hisselere başlıyorum arkadaşlar. Bülbüloğlu Vinç ilk hissemiz. Bu hisseyi ben dün ele almıştım. Yani tavana yakaladığımız hisse bu arkadaşlar dünden bugüne.
Ve bir haftada %22 gitti. Dünkü videoyu da ben videonun sonuna ekleyeceğim. İzlemeyen arkadaşlarımız izlesinler. Burada bir filama formasyonu kırılımı vardı. Ve bir haftada %22 gitti. Bugün tavan oldu. Hacim de gayet güzel arkadaşlar. Ortalama hacmin iki katı seviyelerinde hareket ediyor. Bu hissede yani iki günde hacim çok güzeldi. Bugün de ortalama hacmin 2-2,5 katı seviyesindeydi günlükte ve haftalıkta da o civarda. Ki daha da hafta bitmedi. Bülbüloğlu Vinç 115.1'de kapattı. Ben yükselişin devamını bekliyorum dediğim gibi. Burada 158.1 orta vade filama hedefi devam ediyor. Yükselişin devamını bekliyorum dediğim gibi. Onun dışında arkadaşlar birinci direncimiz 122.7, ikinci direncimiz 132.2, destek seviyeleri 113.2, 102.9. Hacimden bahsettim. Filama formasyonu mevcut. Diğer %5 yakaladığım hisse Naten. Naten'de de bir çanak kırılımı vardı arkadaşlar. Çanak direnci kırılımı vardı. Çanak formasyonu var. Çanağa katlama hedefi kapanış 88.70'ti. Çanağa katlama hedefi 173.8'i uzun vadede bekliyorum arkadaşlar. Onun dışında 88.70 kapanış fiyatı. Birinci direncimiz 102.5, ikinci direncimiz 111 seviyesi. Destek seviyelerimiz ise bakıyorum. 88.70 ile kapatmıştı. 84.10 birinci destek. 77.40 ikinci destek. Yine günlükte hacme bakacak olursak ortalama hacim civarında bir hacim varmış Naten'de de. Şimdi arkadaşlar alarm kurulacak hisselere başlıyorum. İlk olarak Gündoğdu Gıda. Şimdi arkadaşlar Gündoğdu Gıda'yı anlatmadan önce bu video içerisindeki grafikleri ben Instagram hesabında takip etmiyorsanız Yatırım Geleceği hesabını takip edin arkadaşlar. Burada abone ol sekmesinden cüzi bir ücret karşılığı 32.99'a abone olup grafikleri ben oradan paylaşacağım. Oradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Herkes üye olsun diye zaten ücreti düşük tuttum. Onun dışında da grupta hem bu her gün video çektiğimiz video içerisindeki grafikler, borsa ile ilgili haberler, şirket haberleri, halka arz haberleri, onun dışında aracı kurum raporları, aracı kurum hedef fiyatlarını paylaşıyorum. Kendi aranızda da <coughs> sohbet edebilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında söylemek istediğim, evet şimdi hisseye başlıyorum arkadaşlar. Bir daha şeyi söyleyecektim arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Videolar ben her gün hafta içi çekiyorum. Videoları kaçırmayın arkadaşlar. Videolarda sürekli alarm kuruyoruz. Alarmlar çalıyor. Zaten videolarımız ücretsiz YouTube'da yayınlanıyor. Bu tarz videoların devamı için de sizlerden ricam kanalın büyümesi adına etkileşim için videoyu beğenip nokta bile olsa yorum yazmanız. Ayrıca YouTube kanalına abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Şimdi Gündoğdu Gıda'da bir düşen trend var arkadaşlar. 10 Eylül 2024'ten gelen düşen trend var. Burada biz kırılımı yakalamaya çalışacağız. 61,20 ile kapattı. 65,80'e alarm kurmanızı rica ediyorum. 65,80 üzerinde günlük kapanışlarda bana söyleyiniz. Birinci direnç 63,55, ikinci direnç alarm seviyesi 65,80.
Destek seviyelerimiz 60.25 ve 56.10 seviyesi. Hacim ortalama hacim bandında. Bir sonraki alarm kurulacak hisse dün yükseliş beklediğimiz hisseleri dahil etmiştik. Penguen Gıda bugün geri çekildi %5. Yeniden alarm kuracağız arkadaşlar. Bakıyorum. Bir yükselen trend desteğimiz var. 21 Şubat 2022'den gelen onun üzerine atmasını bekleyeceğiz. Bir de düşen trendimiz var. 18 Eylül 2023. Onu kırıp düşen trendi kırıp ve Fibo direnci 7.41 üzerinde kapanış yapmasını bekleyeceğiz. Kapanış fiyatı 7.10. 7.41'e alarm kuracağız arkadaşlar. 7.41 üzerinde günlük kapanışlarda bana söyleyiniz. Videoyu durdurup alarm da kurarsanız memnun olurum. Birinci direnç 7.41, ikinci direnç 8.03. Destek seviyelerimiz 6.84 ve 6.20. Hacim ortalama hacmin 2.5 katı seviyelerindeymiş. Şimdi bugün arkadaşlar yükseliş beklediğim hisselerden birincisi Alcatel hissesi. Bugünü de %6.5'da kapattı. Yine hacimli hisseleri dahil ettim videoya. Bir yükselen trend direncimiz var. 19 Aralık 2022'den geliyor. Bir de yatayda çanak direncimiz var arkadaşlar. 2 Ekim 2023'ten geliyor. Bu da 1,5 yıllık yaklaşık yatay direnç. Yatay direnci geçti. Bugün de zaten %6,5 artıyla kapattı. Bir haftada %17 verdi. 137.7 ile kapattı. Bu da çanak formasyon hedefi 264.50'yi ben uzun vadede bekliyorum. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte yükseliş beklediğim birinci hisse, birinci direnç 144, ikinci direnç 161.9, destek seviyeleri 134.8 ve 124.8, hacim ortalama hacmin 1.5 katı seviyesinde. Yükseliş beklediğim son hisse ise Temapol Poliper Plastik. Tempol hissesi arkadaşlar. Bir yükselen trend desteğimiz var. 11 Eylül 2023'ten gelen, burada teması bol. 4 temas burada var, yaklaşık 5 temas, hatta 6 temas burada var, 10 temas var. Gayet güzel tepki olarak çalışmış destekten aldığı. Bir de düşen trendimiz var. 15 Nisan 2024'ten gelen. Onu 6 Ocak haftası kırdı. Sonra onaya geldi. 13 Ocak haftası. Bu hafta da zaten bugün %4.7 artıyla kapattı. Bu hafta %5.5 prim yaptı. Ve buradan yükseliş hareketini bekliyorum ben. Kapanış fiyatı 83.20. Birinci direnç 87.30, ikinci direnç 95.10. Destek seviyeleri 80.15 ve 76.45. Hacime bakacak olursak günlükte hacim ortalama hacmi 1.5 katı seviyesinde. Haftalıkta da ortalama hacme yakın diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.